Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Yaşam topunu taca atmak. Birebir ilişkilerde kadın erkek, toplumda, evrende, yaşamın içinde, her güzel sahnede, güneşin sofrasında, yaşam denen dev sahnede insan bazen topu taca atıyor yaşamın içinde. Daha doğrusu o anda farkında olmadan biri birbirimize kötü hissettiriyoruz veya zarar veriyoruz. Bunun kelime adı topu taca atmak. Oyunun veya hayatın içinde gerçeği veya içinde bulunduğumuz durumu farklı bir yere çekmek. Lütfen samimi olalım. Ne yapmak istediğimizi kalbimizde veya kafamızda çözüm bulduğumuz her anda topu taca atacak ne var? Yuvayı dişi kuş kuruyor. Aile olmak, biz olmaksa amacımız, evrende yalnızlık insana yakışmıyor. Biz olabilen insanlar, dünyada yapılan istatistikler gösteriyor ki yaşam kaliteleri, ömürleri daha uzun, kaliteli ve daha sağlıklı hayat sürmüşler. Yanındaki insan, kadın ve erkek, erkek ve kadın için birbirlerine varını yoğunu ortaya koydukları her güzel anda o anın içinde muhteşem bir hayat şekil alır. Bazen kırabiliyoruz birbirimizi. Topu taca atacak ne var? Özür dilemek bir erdemdir. Özür dileyin. Veya bir dinleyin önce. Sözü bitsin, siz kendi düşüncenizi ifade edin. Burada üstünlük savaşı olmaz. Yuvayı dişi kuş kurar. Kadınlar ve kadının varlığı bir erkek için tarifi olmayan, muhteşem ötesi, harikulade mücevherdir hayatta. İyi gün, kötü gün, hastalık, sağlık, hayatın içinde on iki ay, yirmi dört saat, üç yüz altmış beş günde Yanınızdaki insan varlığıyla sizi onurlandırır. İşte o anda topu taca atmaya gerek bile duymazsınız. Oyunun içinde kalıp ne yapsam da onu mutlu edem, etsem dediğiniz anda, ki bunu böyle her zaman düşünelim. Düşünmek için isteyelim, inanalım, güven verelim. Güven paradan daha önemlidir. O zaman o anınız çok değerli bir mücevhere dönüşür. Hayat paylaştıkça şekil alır. Hayat, yaşam ve biz olmak, yanındaki insanla hayatı adım adım paylaştığın her anda nefes alan her güzel insan kendini şanslı hisseder. Lütfen dürüst olalım. Açık ve net. Önce bir dinleyelim. Her güzel şey, ama her güzel şey zaman içerisinde, kader denen sahnede, yaşamın içinde adım adım yol alır. İnanıyorum ki kainatın içinde ne bir karınca adım atması veya yaprağın kıpırdaması kutsal geometride mühendislik bir tasarımdan öte Allah'ın insana çok güzel bir lütfudur. Rica ediyorum sizden. Mutlu edebilmek için her güzel insan varını yoğunu ortaya koysa hayatta problem mi kalır? Bahane ararsanız bahane çok. Bahane aramak topu taca atmaktır. Rica ediyorum, bahanesiz, problemsiz, sıkıntısız hayata güzel düşündüğünüz an, pozitif baktığınız an yanındakine aileniz olur, eşiniz olur, aile bireyleriniz olur, toplumda komşunuz olur, ülkeniz, milletiniz olur. O güzel insanlar, her güzel insan sevgiye ve saygıya fazlasıyla değerdir. Sevginin saygıyla şekil aldığı çok güzel, tertemiz, muhteşem bir dünya diliyorum. Sevgiyle kalın.